Davet ediyorum.
Selam olsun aydınlık ufukları gözleyen, asra ve zamana mührünü vurmak için miadını bekleyen bu gençliğe. Selam olsun bu gençliğin yetişmesinde en büyük pay sahibi olan ebeveynlere. Ve selam olsun bu uğurda var gücüyle mücadele eden hocalarıma, kıymetli meslektaşlarıma. Sayın Rektörüm, Sayın Kaymakamım, değerli hocalarım, sevgili öğrencilerimiz, kimi uzak, kimi yakın diyarlardan gelerek bizleri şereflendiren siz kıymetli velilerimiz, mezuniyet törenimize hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bizler üniversitemize mesafe olarak en uzak ilçe ve yerleşke olan Şerefli Koçhisar'dan sizlere kucak dolusu muhabbet getirdik. Tuzgölü yerleşkemiz her ne kadar fiziken en uzak yerleşke olsa dahi kalben ve ruhen ilimize ve üniversitemize bir nefes kadar yakındır. Şerefli Koçhisar, Tuzgölü, Alaaddin Camii, Kalesi, Çatalhöyüğü gibi tarihi ve kültürel zenginlikleri, Hacı Bekir kavunu, tuzu, yoğurdu, pekmezi, tahinli pidesi ve daha nice lezzetleriyle Anadolu kültürüne ve ilimize değer katmaktadır. Sayın Rektörüm, tarafımıza tevdi etmiş olduğunuz görevimize sizlerin belirlediği vizyon çerçevesinde hem eğitim ve öğretim hem de fiziki varlıklarımızın revize edilmesi noktasında var gücümüzle çalışmaya devam etmekteyiz. Bu çalışmalarımızda ilçemizin önde gelen eşrafına ve bizden desteklerini esirgemeyen kaymakamımız başta olmak üzere bütün paydaşlarımıza teşekkürü bir borç bilirim. Değerli konuklar, değerli misafirler, küresel anlamda zor günler geçirdiğimiz şu günlerde Anadolu insanına ve Türk milletine yakışır şekilde kenetlenmeliyiz ve aynı gemide olduğumuzu unutmamalıyız. Biz tarih boyu badireler atlatmış bir milletiz. Öldü dediği anda küllerinden bin doğan ecdadın evlatları olarak onlara layık birer torun olma hassasiyeti taşımalıyız. İstikbalimizin mihmandarları genç arkadaşlarım. Şunu unutmayın ki geleceğimizin bütün yükü sizlerin gencecik omuzlarında. Umarım her şey gönlünüzce olur ve hayal ettiğiniz mevkilere bu millete hizmet etmek ve sizden sonra gelecek olanlara yol açmak adına kavuşursunuz. Hangi vaziyet ve şartta olursanız olun hayalleriniz olmalı. İmkan ve şartların sınırlarını zorlamalısınız. Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethederken yaşanan aksaklıklardan bunaldığı sırada Hoca Akşemseddin ona, şartlara teslim olmayınız efendim. Eğer siz şartlara teslim olmazsanız göreceksiniz ki şartlar size teslim olacaktır diye hitap etmiştir.
Kıymetli kardeşlerim, sevgili gençler, sevgili öğrenciler, eğer siz istiyorsanız o asla hayal değildir. Gerçekleşmesi için biraz emek, biraz alın teri gerekebilir. Ama asla meyus bir şekilde şartlara ve zamana teslim olmayı, mücadeleyi ve azmi bırakmayı aklınızın ucundan dahi geçirmeyeceksiniz. Kader, gayret ve mücadeleye aşıktır. Konuşmama hayatımıza rehber olan bir gönül dostunun gençliğimize ve her asra mesaj niteliğindeki şu sözleriyle son vermek istiyorum. İyi eğitilmiş fertler kendileriyle birlikte mensup oldukları toplumları da yükseltir, ileri götürür. O yüzden eğitimin iyi ve tam olması şarttır. İnşallah sizler de eğitiminizi en iyi şekilde tamamladınız ve kendiniz ile birlikte bu toplumu da yükseltip yücelteceksiniz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyor, hayat boyu başarılar diliyorum. Ömrünüz, bahtınız açık olsun.